Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza Çalışkan. Bugün sizlere kolay kedi yapımını göstereceğim. Sık iğne ile yapamayanlar için haroşa örgüden çok kolay bir kedi yapmak, yapmayı göstereceğim. Bunun için gövde için elli ilmek atıyoruz. yirmiye yirmi santim oluyor. Bu gördüğünüz parça gövde olacak. Buradan ayaklarını oluşturacağız. Ve gövdemizi yapıyoruz. Ürünümüz üç parçadan oluşuyor. Burnu da sayarsak dört parçadan. Çok kolay bir örgü. Herkesin yapabileceği bir örgü. Önemli olan burada ölçülere dikkat etmek. Bu gördüğünüz parça kafa olacak. Burada, burayı yirmi ilmek başlıyoruz. sekize on beş santim olacak. ikiye katladığımızda kare olacak. Şimdi kuyruğu gösteriyorum. Burada da on sekiz ilmek başlıyoruz. üç santime sekiz santim olacak. Ve burayı da böyle katlayıp iki kenarını dikiyoruz. Şimdi ayakların yapımını göstereceğim sizlere. İpime iğnemi takıyorum. Orta noktayı buluyorum. Ve burayı böyle kenarlarda üçgen yapıyoruz. Kulak gibi düşünebilirsiniz. İki kenarda orta noktaya gelerek üçgen oluşturuyorum. Bunlar ayaklarını oluşturacak. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Bu gördüğünüz ilk ayak. Aynı işlemi karşısında da tekrarlıyorum. Bu arka veya ön iki ayağımızı oluşturacak. Tam aynı hizada yapmaya çalışalım, yamukluk olmasın diye. İki kenardan da birleştiriyorum. Şu an aynı görünüyor. Ve ortaya gelene kadar dikiyoruz. Sonra diğer bacağımızı dikiyoruz. Kaydırmamaya dikkat edelim. Aynı yeri, yani bacağın iki kenarında eşit tutarak dikersek daha iyi olur. Ben tomurcuk yaptım kenarları, dikmesi kolay olması açısından. Tomurcuk yaparsanız çok daha rahat dikiliyor. Tek tomurcuklara batarak dikiye, dikiş yapabilirsiniz.
Ortaya gelene kadar bu bacağı dikelim. Video uzamasın diye ben önceden diktim bu parçaları. İşledim. Sadece dikmesini size göstermek istedim. Orada püf noktaları var çünkü. Onları göstermek istedim. Bu parçaları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Verdiğim ölçülerde ve san, hani başlangıç ilmek sayısı ve santimleri tutturarak çok kolaylıkla yapabilirsiniz. İlk bacağımızı orta noktaya gelene kadar dikiyorum. Ben koton ip kullandım. Koton iple örerseniz daha tok duruyor oyuncaklar. Gözlerde boncuk kullandım ben. Siz dilerseniz siyah iple örebilirsiniz veya siyah boncuğunuz varsa veya gözle takabilirsiniz. Kilitli gözlerden. Şimdi orta noktayı sağlamlaştırıyoruz ve diğer bacağa geçiyorum. Son ilmeğimi de dikiyorum. İğnemi içeri alarak içeride bir düğüm atıyorum. Dışarıda çirkin görüntü olmasın diye. Herhangi bir yerden düğüm atabilirsiniz. Problem olmaz. Görünmeyecek çünkü içeride kalacağı için.
Şimdi elyafla dolduracağız. Sıkı sıkı dolduralım. Ayakta duracağı için hani rahatlıkla durabilsin. Sert bir hal alana kadar elyafımızı dolduralım arkadaşlar. Şimdi diğer iki ayağımızı yapalım. Aynı işlemi burada da tekrarlıyoruz. Orta noktaya gelene kadar dikiyoruz. Sonra diğer bacağı dikiyoruz. Ortada gövde için biraz yer bırakıyoruz. Hem bu elyaf doldurmamızı kolaylaştırıyor hem de daha düzgün durmasını sağlıyor. Şimdi bacakları dikelim. Şöyle bir görünüşüne bakalım. İçeriden iğnemi takıyorum. Çünkü ipin düğümlü kısmı görünmesin diye. Orta noktayı sabitleştirdikten sonra bacağı dikmeye başlıyorum. Yine tomurcuk yaptığım için dikmesi kolay oluyor. Tomurcuklara batarak dikme işlemini gerçekleştiriyorum. Son dikişimizi de yapıyoruz. İpimi içeri alıp düğümümü atıp ipimi koparıyorum. İğnem çıktığı için tığ yardımıyla düğüm atıyorum. Tekrar iğneme ipi takmaya uğraşıp zaman kaybı yapmak istemedim. Düğümümüzü attık. Şimdi diğer bacağı dikiyorum. Orta noktaya geldim. Elyafımı dolduruyorum ve açık kalan kısmı dikeceğiz.
Evet, diktik. Gövdemiz hazır. Bu şekilde olacak gövdemiz. Şimdi kafayı yapalım. Kafa için iki kenarları dikiyoruz. Ve dikerken kulak yapacağız. Onu da göstereceğim size. Kulağı burada yapıyoruz ki elyafla doldurduğumuz zaman orası boş kalsın. Hani kulak yeri belli olsun diye. Önce elyafı doldurmadan önce kulağımızı da yapıyoruz. Evet, şöyle üçgen oluşturacak şekilde iğne ipimi oradan çıkarıyorum. Göz kararı bir kulak yapıyoruz. Şöyle iğnemizi tutarak karar verebiliriz buna. Biraz daha alttan çıkarıyorum. Daha düzgün olacak. Ve gelişi güzel bir şekilde dikiyorum. Buralar kulaklarını oluşturacak. Buradaki amaç içine elyaf dolmasın diye oranın boş kalması ve kulak görüntüsünü vermesi için böyle yapıyoruz. Bir düğüm atıp ipi içeri alıp kesiyorum. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. Önce kenarını dikiyoruz. Sonra kulak kısmı için üçgen dikiyoruz. Aynı hizada olmasına önem gösterelim. Hoş bir görüntü olmaz çünkü. Gelişi güzel. Üçgen şeklini vererek dikme işlemini yapıyoruz. Göz işlemesini ve burun dikimini elyafını doldurmadan yapıyoruz. Daha kolay oluyor. Elyafı doldurunca biraz zor olabilir. Yine ipimi içeri alıp ipimi kesiyorum.
Gözlere bir çift boncuk kullandım. Göz kararı bir yere getirip boncukları dikiyorum. Birkaç sefer dikiyoruz ki hani çocuklar koparıp da bazına kaçmasın diye sağlamlaştırıyorum. Ve bu ipimi, düğüm attığım ipim var ya arka ucu, orayı iğneyi içinden geçiriyorum ki ipim kopmasın. Yani düğüm hani haroşa örgü olduğu için kolaylıkla çıkabilir diye öyle sabitlemiş oluyoruz. Diğer gözü de dikiyoruz. İpimi kesiyorum. Şimdi burnu yapıyoruz. Burnu da sihirli halkanın içine altı sık iğne ve her sık iğnenin üstüne çift batarak on iki sık iğne yapıyoruz. Kenarlardan burnu dikiyorum ve az bir yer boşluk bırakıp içine alabildiği kadar elyaf koyuyorum ki kabarık dursun. Üç boyutlu gibi olsun. Elyafımızı koyup açık kalan kısmı da dikiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kedinin sakallarını yapıyoruz. Bunun için de siyah ipe ihtiyacım var. Evet, her tarafını diktiğinden emin olalım. İpimizi düğüm atıp keselim arkadaşlar.
Şimdi siyah ipimle burna Y şeklinde bir dikiş atıyoruz. Kenardan göz hizasına denk getirecek yerden batıyoruz ve sihirli halkamızın orta kısmına batıyoruz. Yine ipimi iğnemin arasından geçiriyorum ki ipim sökülmesin. Ve onun tam karşısına gelen yerden tekrar batıyorum. Yine sihirli halkanın ortasına batıyorum. Ve burada bir V oluşturduk. Şimdi alt çubuğu içinde tam orta noktanın altına gelen kısımdan çıkıyorum ve orta noktaya tekrardan batıyorum. Böylelikle Y harfini oluşturmuş oluyoruz. Belirginleştirmek için bir kat daha üstlerinden gidiyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Şimdi daha belirgin oldu. Tığ yardımıyla düzenliyorum. Aradaki boşluk gitsin diye. Şimdi kedinin bıyıklarını yapacağız. Bunun için de üç tane çizgi yapıyoruz. İki kenardaki aynı boyda, ortadaki onlardan biraz küçük olacak şekilde kedinin bıyığını yapıyoruz. Hafif böyle çapraz olacak şekilde batıyorum. Tekrar aynı noktadan çıkıyorum. Ve onunla aynı boyda olacak olan iki kenardaki bıyığımızı yapıyoruz. Şimdi ortadaki biraz küçük olacak ondan. Aynı işlemi karşı tarafta da tekrarlıyorum. Tığ yardımıyla düzenliyorum ipimi.
İpimi düğüm atıp koparıyorum. Evet, kafamız da bitti. İçine elyaf dolduruyoruz. Ve kedinin kafası hazır. Şimdi kuyruğunu dikiyoruz. Bunun için iki kenarını dikiyorum ve sonuncu kenarı gövdeye sabitleyerek dikeceğiz. Son ilmeği diktikten sonra kedinin kuyruğu hafif bükük olduğu için buradaki ipi biraz çekiştirerek C şeklini veriyoruz. Ve gövdede uygun yere gelecek yeri şekilde sabitliyoruz. Her tarafını diktiğimizden emin olalım. Düğüm atıp iğnemizle birkaç yere batarak ipimizi kesiyoruz. Kuyruğumuz da hazır. Şimdi kafayı gövdeye sabitleyeceğiz. Tam buraya gelecek şekilde kafayı dikiyoruz. Her tarafı diktiğinden emin olalım yine. Başlama ve bitiş hizasının ayaklarda aynı yere gelmesine dikkat edelim. Düğümümüzü atıp iğnemizi yine birkaç yere batarak keselim.
Kafanın böyle düşmemesi için arkadan gövdeye sabitliyoruz. Göz kararı bir yerinden ipimizi batırıp gövdeyle kafayı dikiyoruz. Birkaç yerden dikelim ki kafa tekrar öne düşmesin. Düğümümüzü atıyoruz. Yine iğneyi birkaç yerden geçirip ipimizi kesiyoruz. Elimizle şekil verelim. Elyaf yumuşak olduğu için şekli değişebiliyor kolaylıkla. Kedimiz hazır. Yapacaklara kolay gelsin. Eğer anlaşılmayan bir yer olursa yorumlarda mutlaka sorun. Anlatmamı istediğiniz bir konu olursa lütfen söyleyin. Bana Instagram hesabımdan veya yorumlardan ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.